Evet arkadaşlar, karavanımız çok şükür bütün her şeyini yaptık, bitirdik. Şu anda dolaplarımız, buzdolabımız, burada saklama dolabımız. Burada ocak kısmının olduğu yerde mermer yaptık. Perdelerimizi herhangi bir şekilde bir alevden dolayı yanma meydana gelmesin diye perdelerimiz bu şekilde açılıp kapanıyor. İstersek bu şekilde de kapatabiliriz. Şöyle. Şu anda masamızı aşağı indirdim. Şu şekilde pistolumuz var altında. Yukarı kaldırdığımızda yemek yiyoruz. Yeniliyor. Lavabomuzu daha belki videolarımızda göstermiş olduğum gibi granit yapmıştık. Bu şekilde bir yaşam alanımız oluştu. Herkese tavsiye ederim.